Sevgili yükselen koçlar, 2023 yılını konuşacağız. Bakalım nasıl bir gündemle 2023 yılında devam edeceksiniz. Öncelikle 20 Aralık'tan sonra Jüpiter Koç burcuna geçecek. Dolayısıyla yükselen burcunuza, birinci evinize gelen bir Jüpiter'le 17 Mayıs 2023'e kadar çok fırsatlar, kendinizi çok iyimser hissedeceksiniz, çok neşeli hissedeceksiniz. Her şey mümkün enerjisi. Jüpiter Koç'ta o girişimci, atak, her şey mümkün, fethetme enerjisi. Adeta ben her şeyi yaparım, her şey benim için mümkün enerjisi hakim olacak. Yalnız orada bedeninizle alakalı iyileşmeler, fırsatlar, bolluklar, dış görünüş, kılık, kıyafet, her şey de iyi, güzel ama bedeniniz de genişleyebilir, kilo da alabilirsiniz, iştahınız da açılabilir. Dolayısıyla burada kilonuzu kontrol etmeye çalışın, iştahınızı hani dikkatli, abartılı yemekler, içmeler, zevkleri abartmakla alakalı konularda dikkatli olmanızda fayda var. 17 Mayıs'tan sonra da 26 Mayıs 2024'e kadar bu sefer Jüpiter Boğa burcuna geçecek. Bu da tabii ki sizin para eviniz. Demek ki orada para konularında iyileşmeler, fırsatlar, belki yabancı menşeli konulardan para kazanma ya da akademik konulardan para kazanma, işin içinde sanat, finans, mimari, yeme içme, moda, güzellik gibi konulardan para kazanma ya da belki bu konulara para harcama konuları gündeminizde olabilir. Ama Jüpiter orada güzel bir servet verecektir size. Güzel bir kendi değerlerinizle alakalı iyileşmeler verecektir. Kendi yeteneklerinizle ilgili parlamalar. Dolayısıyla bu yıl gerçekten yılın ilk yarısında kendinizi iyileştirmek, güzelleştirmek, hayata bakışınızı dönüştürmek, iyimserlik enerjileri, ikinci yarısında da adeta parlayacağınız, paranızın artacağı, kendi değerlerinizin artacağı, bu konularda şanslarınız olacağı bir dönem bekliyor. Şimdi bunlar fırsatlar, güzellikler, iyilikler. Peki gelelim sınav temasına. Şimdi Satürn Kova'da biliyorsunuz. 7 Mart 2023'e kadar da orada devam edecek yolculuğuna. Bu sizi gruplarla alakalı sorgulamalar. Belki bağlı olduğunuz gruplar, arkadaş grupları, gelecek beklentilerinizle alakalı bazı sorgulamalar yaşadınız, bazı iyileştirmeler, bazı sınavlar, sıkıntılar ama yeniden yapılanma, belki yepyeni bir arkadaş çevresi edindiniz, belki bambaşka gruplar içinde sorumluluklar aldınız. Her ne olduysa 7 Mart 2023'te Satürn oradan çıkarken size bir ödül verecek. Bambaşka gelecek planlarınız olacak belki ya da bambaşka bir çevreye girmiş olacaksınız. Belki derneklerde, belki gruplarda sorumluluk almış olacaksınız ve orada size burada güzel bir ödül vererek çıkacak. Daha sonra Satürn Balık burcuna gelecek ve sizin 12. ev dediğimiz biraz karmik alan, biraz ruhsal alana ve Tanrı'nın bildiği bizim bilmediğimiz bir alan. Buraya gayb diyoruz biz. Dolayısıyla biraz elde olmayan kontrol dışı alanlar, kontrol dışı olaylar hayatınıza daha çok giriyor olacak. Biraz inzivada olmak isteyeceksiniz ve Satürn Balık'ta 2,5 sene boyunca, yani 7 Mart 2023'ün üstüne 2,5 sene koyun. Demek ki burada içsel bir büyüme, içsel bir sorgulama, belki en derin korkularınızla yüzleşme, orada kimseye göstermediğiniz, kimseye anlatamadığınız taraflarınızla yüzleşme ve aslında psikolojik bir yeniden yapılanma gibi düşünün bunu. Lütfen orada yeni bir ruhsal bakış, yeni bir içsel bakış, dediğim gibi en büyük, en derin korkularınızla yüzleşme, belki kontrol dışı olaylar, böyle öyle faktörler, öyle konular gelecek ki siz biraz işin içine teslimiyet olan, biraz kadersel, biraz kolektif alanla alakalı konularda bir iyileştirmeler ve yeniden yapılandırma alanlarına doğru gideceksiniz. Çünkü Satürn hangi hayat alanına girerse oraları iyileştirir, oraları düzenler, yeniden yapılandırır. Bunun için de tabii ki eskiyi bozar. Dolayısıyla yepyeni aslında bir içsel bakış, içsel değişimle hemzeminsiniz. Zaten Jüpiter de size hem kılık kıyafet hem hayata bakışla alakalı alanlarda şans veriyor. Sonra para alanlarında şans veriyor. Ama 7 Mart'ta da ilk başta bir içsel sorgulama, biraz belki inzivada olma, biraz kendi kendine dönme, içe dönme, belki meditatif ruhsal çalışmalarla beraber adeta yepyeni bir kimlik, yepyeni bir değer, yepyeni bir yetenek anlayışı, arayışı ve inşası devreye giriyor aslında. Tadını çıkarın. Daha sonra önemli bir konuda Temmuz'da, yani 17 Temmuz 2023'te ay düğümleri hat değiştirecek. Şu an hala Akrep Boğa hattında oluyor bütün toplantılar. Bütün toplantılar derken bütün tutulmalar ve orada gerçekten para hattınız iyicene tetikleniyor. Para kazanmak, başkalarının kaynakları, yani bu konuları çok sorguluyorsunuz. Ve 17 Temmuz 2023'ten sonra da gerçekten artık ikili ilişkiler ve ortaklıkları çok sorgulayacağınız bir zaman dilimine gireceksiniz. Adeta kendinizi baştan yaratıyorsunuz sevgili yükselen koçlar. Hem para konularında sorgulamalar, hem ikili ilişkiler konularında sorgulamalar, kendi yeteneklerinizden her türlü fayda, kendi değeriniz, paha nedir, değer nedir, para nedir, para, yetenek, benim değerlerim, benim sorumluluklarım, başkalarının kaynakları, hep bunlar üstünde dönüyor tutulmalar. Ama 17 Temmuz'dan itibaren 1,5 sene boyunca tüm güneş ve ay tutulmaları artık size diyecek ki biraz kendine bak, ikili ilişkileri dönüştür, Ortaklıkları, uyum, huzur peşinde olmak güzel ama ya sen, ya senin duyguların, ya senin isteklerin gibi gibi böyle çok sorgulayacağınız bir zaman dilimine gireceksiniz. Başka 2023'ün önemli bir teması da, aslında çok tema var ama böyle bir önce küçük bir bilgi vermek istedim. Zaten sonra zamanı gelince bütün güneş ve ay tutulmaları için özel yayınlar, özel bilgilendirmeler yapıyor olacağım. Başka önemli bir konu da Plüton'un Kova geçişi. Şimdi Plüton Kova burcuna esas 2024 yılında geçecek ama 23 Mart 2023 ile 11 Haziran 2023 arasında bir Plüton Kova provası yapacağız hepimiz. Tüm dünya ve tabii biz küçük dünyalarımızda. Bu sizin 11. evinizde, yani sosyal gruplarla alakalı küçük bir prova gibi düşünün. Oraları Satürn zaten taramıştı ama şimdi Plüton orayı kökten baştan değiştirmek için geliyor. Ve orada gerçekten büyük değişimler, çok belki güçlü insanlar, belki çok manipülatif insanlar hayatınıza girecek. Belki teknolojik gruplar, belki bilim, teknoloji bir arada ama her ne oluyorsa orada hem bağlı olduğunuz sosyal grupları, arkadaş çevresini ve gelecek beklentilerinizle alakalı Plüton orada çok önemli dönüşümler, çok büyük dönüşümler size verecek. Sonra 11 Haziran'dan sonra tekrar Oğlak Burcu'na geçecek. Orada tabii meslek kariyerinizle alakalı tekrar son bir dokunuşlar, son bir güçlü olma, son bir statünüzü sorgulama, son bir toplumdan geri bildirim alanda ne kadar güçlüsünüz, ne kadar tutkulusunuz, ne kadar baskı ve güç savaşları içindesiniz. Tekrar onları düşünecek ama sonra da 2024'te Plüton'un esas kova geçişiyle kendinizi bambaşka bir sistemde, bambaşka gruplar içinde ve özellikle kariyerin getirileri alanında ideallerinizle alakalı çok köklü, çok büyük değişimler sizi bekliyor olacak. Tutulmalar 20 Nisan, 5 Mayıs, 14 Ekim ve 28 Ekim'de önemli güneş ve ay tutulmaları var. Burada dediğim gibi ilk başta para hatlarınız, başkalarının gelirleri, kendi paranızla alakalı konular tetiklenecek. Daha sonra da ikili ilişkiler ve kendiniz arasında uyumlara, sorgulamalara, kısacası tüm ilişkilere, tüm akitle yapan ortaklıkları sorgulayacağınız bir zaman dilimi olacak. 2023 çok çok hareketli, bizi 2024'e hazırlıyor olacak.
Sizin için şanslar var, fırsatlar var ama sınavlarınızı, sorumluluklarınızı da lütfen unutmayın. Zaten yeni yıla hem Mars hem Merkür Retrosu'yla giriyor olacağız. Dolayısıyla düşünme şeklimizi, mücadele şeklimizi, aksiyon alma şeklimizi, neler için savaşıyoruz, neler için enerjimizi harcıyoruz, neler için efor sarf ediyoruz, bunlara tekrardan bakmamız için aslında bir fırsat. Düşünme şeklimiz, iletişim şeklimiz ve algılama şeklimizin de çok çok tekrardan bakılması gereken alanlarını düşüneceğimiz, sorgulayacağımız bir zaman dilimiyle başlıyoruz yeni yıla. Umarım çok güzel, çok keyifli, verimli bir 2023 yılı olur. Sevgiler.